Şu an yani.
Herkesin üstüne o dalga geldi.
Evet.
Herkes kurtuldu ama en kötüsü Ezgi'nin başına geldi ya.
Aynen. Son.
Morarma oluyor mu o da dalganın o sert vuruşundan beyler?
Üstüme de çok fazla materyal var. Okyanus kıyafetleri su da geçirmiyor. Hani o darbeden dolayı da yani dalga darbesinden morarmıyoruz ama da bir sürü şey çarptık. Benim bu olay yaşandı. Bot uçtu falan. Ben dedim ki hani bunu anlatmayalım kimseye şimdi. <laughs> Sıkıntı yani. Ama bizim teknemizde de C E O var. O da şeyi seviyor yani neler yaşandı tekneme anlatması gerekiyor. Haftada bir de fotoğraflarla beraber biz haber gönderiyoruz. Yani bunlar bunlar oldu.
Hı.
Marco bunu anlatmış. Annemler bunu duymuş. Annemler Cape Town'a geldi. <laughs>
Komşuya gelir gibi. <laughs>
İnan bir baktım annemler orada. Ya sen emin misin devam etmek istiyor musun? Bak seni burada zorla mı tutuyorlar dedi. Böyle bir sarstılar beni. Ben dedim sakin olun. Hani olay abartılmış. İstiyorum, devam etmek istiyorum. Baklavayla gelmişler. Biz Cape Town'da baklava.
En iyi şeydi ya. Hint Okyanusu'nun yarısına kadar baklava yedik yani.
Çok yasa baklava yedik.
<laughs> Sürekli böyle bakıyoruz baklava, bakıyoruz baklava. Bir de sonra alıştılar da Fransızlar da yemeye başladı, İtalyanlar da yemeye başladı. Bize kalmadı baklava.
Ver ver diyorlar.